Esselamu Aleyküm. Eyyuhel mu'minun. Müminlere selamlar olsun. Dünya ve ahirette onlara selamet var. Selam var. Ve neticesi Cenab-ı Mevlamızın selamu kavlen min Rabbir Rahim selamı vardır. Bugün bir mümin ve Müslim ve tarikata hizmet gören Allah yolunda Allah yolunda kendisini vakfeden bir mümin evladımız dünyadan ahirete çağrıldı gitti. Mekanı cennet olsun. Ne güzel. Ne güzel günde gitti. Kimse eziyet ettirmedi. Herkesin yükünü çekti. Bu mübarek evladımız yerindeydi. Bu bir köylü bir kimse, bir köylü bir kimse, ismi tanınmayan, bilinmeyen bir köyden bir genç Müslüman, bildiği kadar bil öğrenmiş. Lakin kalbi iman ile dolu ve İslam'a karşı ne yapıldıysa reddeden, kabul etmeyen arslan sıfatlı bir mümin evladımızdı. Allah ona mükafatını, huzur Resulü ona mükafatını ihsan eylesin. Bu Peygamberimizin mübarek ayı Şaban-ı Muazzam'dır. Bu ayda vefat edip ahirete yetişti. Ee, <clears throat> kendisini orada karşıladılar. Çünkü o dünyada küfür dünyasına karşı geldi.
Sonra Amerika'ya gönderildi. Orada da İslam'ı izhar eyledi. Müslümanlığı ilan eyledi. Ve sayısını Allah bilir, birçok yolunu bilmeyenlerin Müslüman olmasına sebep oldu. İslam'ın emirlerini tutmak ve tutturmak gayesiyle hizmet verdi. Allah ona rahmet eylesin.
Amin.
Ve peygamber komşuluğu da kolay mesele değil ama temenni ederiz. Peygamber komşuluğu verilsin.
Amin.
Aşkı şevk sahibi, gayret himmet sahibi, yüce himmet sahibi bir ihvanımdı, bir evladımdı. Bizim hakkımız helal olsun. Ve Cenab-ı Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın şefkat şefaatine mazhar olsun. Ya Rabbi ya Allah, bizi de güzel akıbetle mükafatlandır ya Rabbi.
Amin.
Dünya beş para kıymeti yok. Ne kazanırsa olduğu yerde bırakıp kefene sarılır, çukura gömülür. Ey insanlar, bunu düşününüz. Dünya için kavgayı bırakınız. Ahiretiniz ebedidir. Dünyanız, dünyamız muvakkattır. Bugün varız, yarın yokuz. Çünkü kimse burada kalamaz. Gayret ediniz ki bu dünyada Rabbimizin rızalığını, Habibinin hoşnutluğunu kazanalım. Allah bizi ondan mahrum etmesin. O da rahmet eylesin.
Amin.
Mekanı cennet, cennetül firdevs olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ey Rabbimiz, bizi utandırma.
Amin.
Bizi utandırmadı şimdi. Bundan sonra utandırmaz Mevlamız. Senin yolundan, sevgili Habibin yolundan bizi ayırma.
Amin ya Rabbi.
Şaşkın yollara düşürtme ya Rabbi. Bu kadar senedir şaşkın yollara düştük, bu hallere de düştük. Ya Rabbi bizi kurtarıcı gönder. Şaşkınların elinden kurtarıcı gönder ki senin emirlerini tutalım. Senin emirlerinden baş üstünde emir olamaz. Onunla tebliğ eden sevgili Habibin Muhammed Mustafa'dır. Ona sonsuz salat selam edin. Ona yakın bütün İslam alemi taziye yaptım. Yalnız köylülerine değil, bütün alem İslam'a taziye ettim ki böyle hayretli bir mümin bu yapabileceğini yaptı ve bu mübarek ayda ümidimiz odur ki peygamber komşuluğunu kazandı.
İnşallah.
Allah ona rahmet eylesin.
Amin.
Bize de hayırlı ömür versin.
Amin.
Onun yerini boş bırakmayalım.
İnşallah.
Devam ettireceğiz. Küfür yıkılacaktır. İman kaleleri yücelecektir. Ya Rabbi tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Tövbe estağfurullah. Fatiha.